Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle İ sesinin okunuşunu öğrendik. Şimdi İ sesinin yazılışını öğrenelim bakalım nasıl yazılıyormuş. Önce ben size bir çalışma hazırladım. O çalışma üzerinde göstermek istiyorum. Evet. Bakın, şimdi arkadaşlar ilk olarak üstteki çizgiden başlıyorum. Aşağı doğru geliyorum, geliyorum. Bakın üçüncü çizgiye kadar sayınca zaten hesaplıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü çizgide duruyorum ve bu benim birinci aşamam oluyor. Sonra üstteki noktayı bırakıyorum. Bu da benim ikinci aşamam oluyor. Yani iki aşamayla İ harfinin yazımını bitirdim. Şimdi geldim ikinci i'nin yazımına. Bakın önce şu kırmızı çizgi arasında çiziyorum. Bu bir. Sonra üstteki noktayı bırakıyorum. Bu da iki oldu. Yani iki aşamada da iki i'nin yazımını bitirdim. Ve çok kolaymış değil mi arkadaşlar bu i'lerin yazımları? Evet, bence de çok kolay. Çok rahatlıkla yazabiliriz biz bunları. Evet, devam edelim bakalım. Bakın burada da gördüğünüz gibi iki aşamada yapılmış. Hadi devam ediyoruz. Evet, şimdi biz kendimiz yazalım. Ben buraya yazıyorum. Siz de defterlerinize yazın benimle beraber, tamam mı? Evet, başlayalım bakalım. Önce bakın i, i. Evet arkadaşlar, kiminizin velisi çok güzel yazamadığınız için yaz, yazı yazmak istemediğinizi söyledi. Ama yazı yazmak istemezseniz sizin yazınız düzelmez ki. Böyle güzel güzel yazma çalışmalarına devam edersek yazımız çok güzelleşir ve ileride güzel yazabiliriz. Bunun için yazma çalışmalarına özen gösterin, tamam mı? Yazdığınız ödevlerinizi de defterlerinizin fotoğrafını çekerek benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, bakın ben yazdım i'leri. Şimdi diğer i'yi yazıyorum. Evet. Bakın böyle devam ediyorum. Sizler de yazıyorsunuz aynı zamanda değil mi? Evet, çok güzel. Çok eğlenceli geliyor iyi yazmak çünkü çok kolaymış kendisi. Evet, devam. Evet, şimdi bitti bunlar. Diğer sayfamıza geçelim bakalım. Evet. Abi, bir saniye, neden geçemedim? Geçiyorum şimdi arkadaşlar. Evet. Geçtim. Bu ekrandakilerini tanıyor musunuz siz? Evet, bunlar İstanbul muhafızları. İstanbul'u korumaya çalışıyorlar. Peki bu arkadaş, bu arkadaşımızı tanıyor musunuz? Evet, bu arkadaşımızın adı da Ali. Kendisi dedektif olmak istiyormuş ileride. Böyle sırları çözmek istiyormuş, bir şeyleri devamlı araştırıyormuş. Devam edelim bakalım. Annem bize bir mesajı varmış. Acaba ne? Okuyalım bakalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Sizin etkinliklerinizin içine bazı harfler saklanmış. Bu harfleri bularak cümle kurmam gerekiyor. Bana bu harfleri bulmamda yardımcı olmak ister misiniz? Hadi hep beraber minik dedektifler olalım. Arkadaşlar şimdi bu kelim, e, benim slaytlarımın içinde bazı yerlerde harfler saklanmışlar. Bunları beraber kelimeler, e, kelimeler ve heceler oluşturarak, bunları okuyarak ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Ali'ye yardım etmek ister misiniz? Evet, biliyordum yardım etmek isteyeceğinizi. Hadi bakalım minik dedektiflerim iş başına. Yapalım bakalım Ali'nin işini. Evet, geçiyorum. Şimdi burada gelen e, geçmeden önce slaytta beni çok dikkatli dinlemeniz lazım. Çünkü slaytın bazı yerlerinde kelimeler çıkacak ve size onları not almanızı söyleyeceğim. Bunlar önce e, kelimeler, kelimeler de cümleleri oluşturacak. Benim dediklerimi iyi dinleyin arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Aa, evet, hadi başlıyoruz. Önce i, sonra l, i, l, i, l. Ne oldu? İl. Evet, il oldu. Önce i, sonra l. Önce i, sonra l. İl. Evet. Bakın yazımında da önce i, sonra l. Önce i, sonra l. Ah, bakın bir harfimiz belirdi. Şimdi bunu yazın hemen, tamam mı arkadaşlar? Bunları sırayla yazdığımızda anlamlı bir şeyler ortaya çıkacak. Merak ediyorum ne çıkacağını. Hadi devam edelim bakalım. Evet. Şimdi tekrar başlayalım. Önce L, sonra I. Önce L, sonra I. L, I, H, I, H, I. Birleştirince Li. Evet, şimdi Li'nin yazımını yapalım. H, I, H, I, Li, Li. Evet arkadaşlar. Aha, bir harf daha belirdi burada. Bunu da yazın hemen. Devam edelim. Evet. Şimdi yeni hecemizi okuyalım bakalım neymiş. Önce K, sonra I. K, I, K, I. Ne oldu? Ki. Evet arkadaşlar, ki oldu. Bakın yazımda da önce K yazmışım, sonra I yazmışım. Ki olmuş. Hadi hep beraber. K, I, I, Ki. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Böyle derse katılmanız beni çok mutlu ediyor. Söylemek istedim. Aa, bakın bir harfimiz daha belirdi. Yazın bakalım bunu da.
Aa, kalpler. Ben kalpleri çok severim arkadaşlar. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Evet. Şimdi bakalım birleştirince hangi kelimeye varacağız? Önce ki, sonra l. Ki, l, ki, l. Zaten hızlı hızlı okuyunca bakın hemen çıkıyor. Ki, l, ki, l, ki, l. Birleştirince ne oldu? Kil. Evet, kil. Hadi hep beraber. Ki, l, ki, l. Birleştirince kil. Evet arkadaşlar. Bakın buradaki resimde de biz sizinle sınıftayken, yani daha koronavirüs yokken sınıfımızda etkinlikler yapıyorduk ya. Evet, bu seramik hamuru, yani kil hamurundan yapmıştık. Beraber seramikler yapmaya çalışmıştık sizinle. Evet, bakın burada da evet, saniye. Ay, yanlışlıkla geçtim arkadaşlar, pardon. Burada da bakın önce K, sonra I, sonra L. Önce K, sonra I, sonra L. Kil. Hadi hep beraber. Kil. Evet. Bu, bu kelimeleri ben defterime yazmışım gördüğünüz gibi. Sizlerden de yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bunları yazıp bana ulaştırın, olur mu? Fotoğraflarını kesinlikle bekliyorum sizden. Evet, şimdi bakın burada hiç e, bir harf çıkmadı slaytımda. Demek ki kelimeden sonra boşluk bırakmamız gerekiyor. Evet, şimdi boşluk bırakalım. Hangi kelimeyi bulduysak boşluk bırakıp devam edelim. Aa, bakın burada bizim dedektifimiz Ali var. Ne diyormuş? Ali'nin ismini yazmayı öğrenecekmişiz. Neymiş? Önce A, sonra Li. A, Li. A, Li. A, Li. Birleştirince Ali. Evet, Ali oldu. Bakın önce A, sonra L, I. A, L, I. A, Li. Ali. Ali. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın bir harf daha belirdi slaytımda. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz sanki. Çok heyecanlıyor, heyecanlanıyorum. Evet. Bakın burada da bir dağdayız ya. İnekler otluyorlarmış. Aynı zamanda bizim hece çalışmalarımıza katılmak istediler. Bakalım bizimle hangi heceleri birleştirip kelime oluşturmuşlar. Önce il, sonra la. Önce il, sonra la. Ne oldu bu? İlla, İlla. Evet. Evet, bakın bir harf daha belirdi burada. Hadi hemen onu da yazın bakalım. Evet. Şimdi geldik bulutlardan bir bulutlar birleşip bize bir kelime oluşturmuşlar. Bakalım o bulutlarda ne yazıyormuş? Önce i, sonra l. İ, L. İ, L. Birleştirince ile. Evet arkadaşlar, çok güzel. Sizi tebrik ediyorum. Çok hızlı bir şekilde okuyorsunuz ve bu beni çok mutlu ediyor, biliyor musunuz? Evet. Ah bakın şimdi yazımı geldi. Hadi yazımını da yapalım beraber. İ, I, E, İ, I, E.
İle, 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 ile. Evet. Bir harf daha belirdi. Hadi devam edelim bakalım. Önce <clears throat> şimdi yeni hecelerden yeni kelime yapacağız. Devam edelim bakalım. Önce el, sonra li. El, li, elli, elli. Evet. Bakalım ne oldu? Elli, elli, elli. Evet, bir sayı yani elli oluştu. Evet arkadaşlar, hadi elli yazalım hep beraber sizinle. E, I, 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 elli, elli, elli. Evet arkadaşlar. Aa, bu slaytımızda da harf belirmedi. O zaman ne yapıyorduk? Harf belirmeyen slaytlarımız için boşluk bırakıyorduk. Sonra diğer kelimemizi yazmaya başlıyorduk. Evet. Şimdi yeni bir kelime oluşturacağız. Bakalım hangi hecelerden hangi kelimeyi oluşturmuşuz. Evet. Önce li, sonra la. Önce li, sonra la. Önce li, sonra la. Evet. Li, la. Li, la. Lila. Birleştirince lila. Lila, lila, lila. Bu e, yazıları yazdığım yuvarlakların içindeki renk lila arkadaşlar. Lila bir renktir ve o renkle bu slaytlarda yuvarlakların arkasına bıraktığım renk oluyor kendisi. Evet, bakın bir harf daha belirdi burada. Hadi devam edelim bakalım. Evet, Lila'nın yazımına bakalım. Önce L, sonra I, sonra L, sonra A. Li, la, lila. Evet, evet. Hadi şimdi yeni bir kelime oluşturalım. Bakalım bu kelimemiz neymiş? Önce il, sonra ke. İl, ke, il, ke, il, ke. Ne oldu? İlke. Evet arkadaşlar, neymiş? İlke. Evet. Aa, bu arkadaşımızın adı demek ki İlke'ymiş. Hadi bu arkadaşımızın adını yazalım bir de. Evet, önce İ, sonra L, sonra K, sonra E. İ, I, K, E. İ, I, K, E. İlke, İlke, İlke. Evet. Ah, bir harfimiz daha belirdi. Bence yavaş yavaş artık oluşmaya başlamıştır cümlemiz. Evet. Şimdi yeni bir kelime daha üreteceğiz. Bakalım nasıl? Önce i diyoruz. Sonra ki. İ, ki, i, ki, i, ki. Birleştirince iki oldu. Evet arkadaşlar, iki. Biz sizinle iki yazmayı öğrenmiştik değil mi? Evet. Bakın iki. Hadi bir de iki yazalım. İ, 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 ki, İ, ki, iki. Evet arkadaşlar. Ah, bir harfimiz daha geldi. Hadi bakalım, ondan not almayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu biraz zor gibi görünüyor ama siz bunu da başarırsınız, güveniyorum size arkadaşlar. Önce i diyoruz, sonra ki, sonra li. İ, ki, li. İ, ki, li. İ, ki, li. Evet. İkili. Okuyunca ikili. Evet arkadaşlar. Zor değilmiş değil mi? Bakın bu arkadaşlar çok güzel bir ikili olmuşlar. Evet, şimdi ikilinin yazımına bakalım. Önce i, sonra k, sonra i, sonra l, sonra i. İkili. Evet, şimdi devam ediyoruz. Neden slaytımız böyle bir anda yarıda kaldı bilmiyorum. Ama devam ediyorum ben arkadaşlar. Önce K, sonra kik. Önce K, sonra kik. K, kik. K, kik. Kekik. Kekiğin ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir, bir baharat. Eğer ailenize sorarsanız size göstereceklerdir eminim bu baharatı. Bakın böyle bir şey bu baharat. Şimdi yazalım bir de. Önce K, sonra E, sonra K, I, K, K, kik. K, kik. Evet arkadaşlar. Bakın bir harfimiz daha geldi. Devam edelim bakalım. Evet. Burada da önce A, sonra I, sonra L. A, I, L. A, I, L. A, I, L. Birleştiriyoruz. Aile. Evet arkadaşlar, bakın burada bir aile resmi varmış. Sizin de var mı böyle aile resimleriniz? Varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hatta varsa ders sonunda götürüp arkadaşların getirip arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bunun için size fırsat vereceğim. Evet, burada önce A yazdık. Sonra I, sonra L, sonra E. A, I, L. A, I, L. Evet, devam edelim bakalım. Bir harf daha belirdi. Evet, sonunda bulacağız gibi. Evet, şimdi bu birazcık zor görünüyor ama yapacağız bunu da. Evet, sizlere güveniyorum minik dedektiflerim. Evet, önce İ, sonra K, sonra L. İl, K, Li. İl, K, Li. İlkeli. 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 Evet arkadaşlar. Ah, bir harfimiz daha belirdi. Bence çok az kaldı. Şu an belki de bu son da olabilir. Hadi devam edelim bakalım. Kek, lik, kek, lik, kek, lik, keklik. Evet arkadaşlar, keklik dağlarda yaşayan bir kuş. Ben hiç görmedim kendisini ama çok güzel bir kuşa benziyor bence. Evet, şimdi yazımını beraber bakalım beraber. Önce K, sonra E, K, I, I, K, Keklik, keklik, keklik. Evet arkadaşlar. Bakın bir harfimiz daha belirdi burada. Hadi devam edelim bakalım. E şimdi şifreyi yazdınız değil mi minik dedektiflerim? Hadi bakalım ne buldunuz şifreyi? Evet, hepiniz doğru bulmuşsunuz. Bakın bulamayan arkadaşlarınız için bu şifre Ali ile Ela A ile. Evet, şifremiz buymuş. Demek ki Ali'ye yardımcı olduk ve onun dedektif olmasına yardımcı olduk. Şifremizi bulmuş olduk. Hadi geçelim bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken, ben size cümleler verdim. Bunları beraber okuyup sizden defterinize yazmanızı istiyorum. Evet, yazdıklarınızı bana gösterin olur mu şimdi? Evet, bunu kim okumak ister? Evet Melika'cığım, oku bakalım. Önce, evet Ali'den başlıyorsun. Evet, evet doğru okudun. Şimdi bir de diğer arkadaşlarınla beraber okuyalım. Hadi arkadaşlar. Ali ile İlke, ikili. Evet. Aferin arkadaşlar sizlere, çok güzel. Evet, bakın ben de yazdım defterime. Sizin için de bunun fotoğrafını çektim. Evet, devam edelim bakalım. Evet. Bunu kim okumak ister? Tamam. İsteyen olmadığı için hep beraber okuyalım o zaman. Hadi arkadaşlar. La, le, li, la, elek, al. Evet, Lale'den lila ele kalmasını istiyorlar demek ki. Evet, bakın ben yazdım defterime. Hadi sizler de yazın bakalım. Evet, devam edelim. Bunu kim okumak ister? Evet Ahmetciğim, okuyabilirsin. Hadi oku bakalım. Evet. Evet, çok güzel. Aferin sana. Şimdi arkadaşlarınla beraber biz de okuyalım. Ela, elli, keklik, al. Evet arkadaşlar, şimdi yazıyoruz bunu bir de defterimize. Bakın ben yazdım. Evet, sizler de yazın bakalım. Evet. Evet, şimdi yeni bir e, şey, cümlemiz. Ben yazmışım. Kim okumak ister? Evet. Evet, bunu da hep beraber okuyabiliriz tabii ki. Hadi başlayalım bakalım. İlke, ellik, al. Ellik dediği arkadaşlar eldivenimiz oluyor. Buna ellik de diyebiliyoruz biz. Hadi tekrar okuyalım. İlke, ellik, al. Evet, devam edelim. Şimdi bir cümlede bu öğrendiklerimizi de kendimiz yazalım defterimize, tamam mı arkadaşlar? Ders sonunda bu yazdığınız cümleyi ben görmek istiyorum. Devam edelim. Evet. Burada bir metin var. Bence metinleri hep beraber okuyalım sizinle beraber. Hadi arkadaşlar hepimiz birden okuyalım. Ali ile ilke bir aile. Ali ile ilke el ele aile.
İlke, iki, kek, al. İlke, iki, laleli, elek, al. Elli, lale, ile, elek, al. Ali, ile, al. İlke, Ali, ile, al. Evet. Okuduk bu metnimizi. Aferin. Okuduk bu metnimizi. Ay, ben de heyecanlandığım için arkadaşlar böyle arada kelimeleri yanlış söyleyebilirim. Çünkü sizinle ders yapmaktan çok hoşlanıyorum ve ders yapınca da heyecanlanıyorum aynı zamanda. Çok güzel bir metin okuduk. Şimdi devam edelim bakalım. Ah, yeni bir metnimiz var. Bakın burada gördüğümüz hepimizin evinde olan elek, aynı zamanda az önce gösterdiğim keklik ve dağlarda yaşayan bir kuş keklik. Evet arkadaşlar, bir saniye, bilgisayarın şarjı bitiyor. Bitmeden hemen şarja takalım ki dersimiz yarıda kalmasın. Bakalım. Evet, taktım hemen. Şimdi devam ediyoruz. Neymiş? Önce A, L, İ, L, İ, K. Evet. Hep beraber okuyoruz arkadaşlar. Hadi hepinizin sesini duymak istiyorum. Ali, ile, ilke, kalk. Ali, iki, elek, al. Ali, elli, kekik, al. Ali, elek, ile, kekik, ele. Ali, keke, kekik, ekle. İlke, iki, keklik, al. İlke, elli, keklik, al. İlke, keklik, elle. Evet. Bunu da çok güzel okudunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Şimdi diğer metnimize geçelim. Bu kolay bir metne benziyor. Hadi bakalım. Bunu da hep beraber okuyalım arkadaşlar. Evet, tek tek okumaya zamanımız yetmeyebilir. Onun için hep beraber okuyalım. Evet, önce baş, başlayalım hadi hep beraber. Al, ellik, al, laleli, ellik, al, iki, laleli, ellik, al, İlke, iki, laleli, ellik, al, iki, laleli, ellik, al, laleli, ellik, al, ellik, al. Ellik neydi arkadaşlar? Az önce söylemiştim size. Evet, eldivenin, eldiveni aynı zamanda ellik de diyebiliyorduk. Bakın bu da onun istediği laleli ellikler. Bence çok güzel görünüyorlar. Bence böyle eldivenlerimiz olsaydı biz de çok mutlu olurduk. Evet. Evet, bakın arkadaşlar burada bir metin var. Ben aynı zamanda metni defterime yazdım.
Ee, sizden de istediğim bu okuduğumuz metinleri ben sizinle paylaşacağım zaten. Bunları da defterinize yazmanız. Olur mu arkadaşlar? Bunların hepsini defterinize yazın tek tek. Evet, bu metnimizi de okuyalım. İyilikle, Ali al, Ali iki lale al, lale al, iyilikle, kalk, iyilikle, iki lila lale, İlla ki Ali iyilikle. Evet, ben bu okuduğum metnin aynısını aynı zamanda defterime de yazdım. Sizler de yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar, olur mu? Evet, devam edelim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük dersimiz bu kadardı, bitti. Ee, kendinize çok iyi bakın. Maskenizi ve sosyal mesafenizi sakın unutmayın. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bitti dersimiz. Bitiremedim bir saniye.